Peki Sencer Bey, siz şimdi bir işi yaparken öyle hadi ben bu işe gireyim, yapayım, oldu bitti noktasında değilsiniz. Sizi yıllardır tanıyorum ben. İyi bir matematik tutarsınız, muhasebesini yaparsınız, saatlerce, günlerce, haftalarca çalışırsınız, ondan sonra paylaşırsınız. Bu bahsettiğiniz modeli biz Türkiye geneline uyarlarsak, gerek sütte yaşanan problemler, gerekse ette yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırır mıyız?
Şöyle, tabii ki. Çünkü Türkiye'de böl parçala yönet sistemi üreticiyi hep rezil rüsva etmiş durumda. Biz bunun sebebi güçlü sanayici veya tüccar değil, zayıf bırakılan üretici örgütleridir. Ve biz iyi bir üretici örgütünün güçlendiği zaman nelere muktedir olduğunu insanlara, biz görsel bir toplumuz ya, bir de dokunmatik, bunu gösterdiğimiz zaman inanın bu diğer illere de ve ilçelere de sıçrayacaktır.
Evet, doğru.
Ve insanlar bunu örnek alacaklardır ve o zaman artık süt fiyatını devletin belirlemesine gerek kalmayacaktır. O zaman birlikler oturduğu zaman birlik olarak üreticileri temsilen masaya yumruğunu vurup kardeşim maliyetinin altında bir ürün satışına izin verilmeyecek bu ülkede. Bakın bunu yaptı Tarım Bakanı. Dedi ki artık sütün maliyetinin altına üretilmesine izin vermeyeceğiz dedi. Hepimiz alkışladık.
Evet.
Şimdi Sayın Bakan neredeyiz yani?
Maalesef dipteyiz.
Ya ama şimdi şöyle, ona götürülen maliyeti soruyorsanız bilmiyorum, ben kendisine de söyledim zamanında diye hatırlıyorum. Gelsin birisi bana bu maliyetten üretsin o zaman ya. Yani bu durumda benim Türkiye'nin en zengin adamlarından biri olmam gerekiyor. Yok böyle bir şey ya.
Zengin misiniz Sencer Bey?
Ya varlık, evet yani varlık içerisinde yokluk denir ya, bizim işimiz biraz varlık içinde yokluk çekmek.
<laughs> Gönlünüz zengin, onu biliyorum ama.
Yani biz tabii hep üretim yaptığımız için, hep yatırım yaptığımız için sıkışabiliyoruz, nakit akış döngülerinde problem olabiliyor ama öteki taraftan da hep üreten bir yapıdayız. Bütün üreticiler için bu aynı şey geçerli. Yani ama siz bir üründe maliyetin altına satmaya zorlanırsanız, şu anda maliyetin altına kim satıyor biliyor musunuz? Küçük ve orta ölçekli kırsalda fedakarlıkla iş yapan aile işletmeleri. Dolayısıyla ilk yok olanlar da onlar. Etimizi de sağlayanlar onlar çoğunlukla.
Doğru.
Dolayısıyla onlar yok olduğu zaman bu et sarmalından çıkamayacağımızı bakan kendi ağzıyla zaten söyledi.
Evet.
Yani şimdi de biz göreve davet ettiğimiz zaman da Bakan Bey de çok haklı olarak diyor ki ya tamam Sencer Bey güzel söylüyorsun ama yani hiçbir birlik, hiçbir kooperatif dava açmıyor. Hiçbiri hakkını aramıyor.
Evet.
Yani o da bence biraz şaşkın olabilir duruma.
Evet.
O yüzden bizim Bursa'da yaptığımız bu girişimleri destekliyorlar. Çünkü haklı mücadelemizi görüyorlar. Bizim derdimiz burada bu arada kimseyi kötülemek, hiçbir sanayiciyle kavga etmek değil ama hakkımızı da kimseye kaptırmayacağız yani.
Elbette.
Bu kadar basit.
Bir emek var ortada. Nihayetinde bu emek karşılık bulursa güzel alemiyle, karşılık bulmayınca o emek de hiç oluyor o zaman.
Bulmazsa Kentten kente göçü durduramazsınız.
Evet.
Biz muvaffak olamazsak planlı üretime geçemeyiz.
Geçemeyiz, doğru.
Biz muvaffak olmazsak bu köylerde yaşayan insanların hepsi kentte birer işsiz veya sosyal yardıma muhtaç insan haline gelecektir.
Doğru.
Biz bu işte muvaffak olamazsak sanayi Türkiye'de rekabetçi olamaz. Siz araziye 1000 dolar metrekaresine verip de bir şehir kenarındaki bir organize sanayiden 30 bin metrekare yer alıp gömdüğünüz 30 milyon dolarla fabrika kurup Çin'le rekabet edemezsiniz. Niye oraya adam oraya gitmek istiyor? Çünkü iş gücü orada daha çok olduğu için, işçi bulamadığı için şehre yakın olmak istiyor ki işçi bulabilsin. Niye işçi bulamıyorsun kırsalda? İşte çünkü tarımdan para kazanamadığınız için. Tarım para kazansa o fabrikaların hiçbiri oralara gitmeyecek. O 30 milyon doları da adam fabrikasına toprağa yatıracağına argesine, makinesine, teknolojisine yatıracak. Dilimizde diyorum ya, tüy bitti aynı şeyleri söylemekten ama inanın bıkmayacağız, sıkılmayacağız. Çünkü bu ülke hepimizin.
Elbette.
Çocuklarımız var, onlara bir şey devretmek zorundayız. Bu haklı mücadeleyi vermeyen birlik başkanları da utansınlar.
Evet.
Utansınlar, başka bir şey söylemiyorum.
Doğru, mücadele etmeleri gerekiyor. Ben hep şunu söylüyorum. Sanayici bunu yaparak aslında kendi bindiği dalı kesiyor. Şu an o çarklar dönüyorsa süt üreticisi sayesinde dönüyor ya da et üreticisi sayesinde dönüyor.
Valla 30 yıldır bu çark dönüyor. Ve 30 yıldır bundan nemalanıyorlar. Çünkü bir üretici gidiyor, öbürü geliyor. Muhakkak şehirden kaçan bir tırnak içerisinde enayi diyelim ona. Enayi ben bu işi yaparım diyor. Gidiyor devlet 50 bin lira genç çiftçi projesi diyor, sübvanse ediyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Bunun hep neması bu sistemsizliğe göre kurulmuş sistemler kazanıyorlar. Ve her zaman o kırsala giden insan kaybediyor. Bunu geri çevirmenin tek yolu sözleşmeli tarım ve planlı üretimdir.
Doğru.
Bunun için de şu andaki Sayın Bakan İbrahim Yumaklı bu adımı attı. Gerisini de getirmesi için bu arada dik duruyor. Yani mücadelesini de veriyor ama süt fiyatı konusunda kendisiyle şu aşamada önümüzdeki hafta inşallah görüşeceğim.
Yok, o konuda var. Doğru. Hemfikiriz.
Yani çok kötü bir yerdeyiz. Yani çok kötü bir yerdeyiz ve bu sarmal yeniden başlıyor. Bu fiyatı uygulayamazken sahada gidip bunu USK'dan 20 lira süt fiyatı açıklasak ne olacak diye soracaktır. Onun cevabı yapmadan göremeyiz. Dolayısıyla önce o fiyatı oraya çıkartalım. O 20 liraya çıktıktan sonra da sahada bunun altına kimseye sattırmamanın da mücadelesini veririm hukuken.
Mücadelesini
Ondan sonra bakalım oluyor muymuş, olmuyor muymuş.
hep sizinle sohbetlerimizde Ekim ayına işaret etmiştiniz. Ekim ayını bir görelim demiştiniz ama maalesef ki çok da böyle istediğimiz gibi göremedik. Buradan böyle bir sonuç çıkartıyorum.
Valla Eylül sonuna kadar bekleyin dedim. Şimdi insanlar sokağa çıkmak istiyorlardı. Ve bunun Demonstrasyon yapmak istiyorlardı. Ben Eylül ayını çok kasıtlı bir şekilde söyledim, düşünerek söyledim. Şu yüzden bir, sokağa çıkanların neye ulaştığını görmek lazım.
Neden?
Yani bugün çıktı ve domatesle ilgili veya başka bir ürünle, sütle ilgili her neyse çıktı sokakta eylem yaptı diyelim.
Eylem yaptılar.
Eylemin sonucu neye götürecek bizi? Şimdi bir eylem yaptığınız zaman, değil mi? Hani tuvaletiniz geldiği zaman tuvalete gitmek bir eylemdir. Oradan tuvaletinizi yapar çıktığınız zaman
Sonucunu almış oluyor. Evet.
sonucunu almış oluyorsun. Şimdi bu da bir eylem. Sokağa tam çıkalım ama eylemin amacı ne diye sorduğun zaman haykırmak, sesini duyurmak. Kime duyuracaksın sesini? Karar vericilere, kanun yapıcılara duyuracaksın. Onlar zaten duyuyor senin sesini. Şu anda durumun farkındalar. Baskı yapalım. Tamam yapalım. Sosyal medyadan baskı yapalım, sokağa çıkalım, baskı yapalım. Ama siz sokağa çıkıp yaptığınız bu baskı sonucunda eğer siyaset yapmakla yaftalanacaksanız ve yaptığınız gösterinin de bunun ötesinde bir şey olmadığı bütün medya tarafından bas bas bağırıldığı zaman yaptığınızda kalacaksınız. Evet. Dolayısıyla şu anda istişareye, konuşmaya, dert dinlemeye ve çözüm bulmaya son derece fokuslanmış bir Tarım Bakanlığı var. Ben ilk defa bu kadar pragmatik ve pratik olarak da işin içinde çözüm arayan bir bakanlık bürokrasisiyle karşı karşıyayım ve Bakan Bey de beraber. Dolayısıyla şu anda bu eylemi yapmanın bize hiçbir kazanımı olmayacak. Çünkü zaten her şeyin farkındalar. Onlar da çözüm arıyorlar ve çözüm bulmak için mücadele veriyorlar. Dolayısıyla domatesi eylemini yaptığınız zaman siyasi partiler geliyor. Ön planda pankart açıyorlar. Bir bakıyorsunuz muhalefet partisinin pankartıyla çiftçiler yürüyor.
Evet.
O zaman da muhatap aldığınız kişiler, sizin derdinize derman olacak olan kişiler, bunlar siyaset yapıyorlar ya deyip amacının dışına çıktığı gibi bir de üstüne markalaşmış olacak. Yani damgalanmış olacak.
Yaftalanmış oldu ama.
Evet.
Ama bir şu da var Sencer Bey. Sonuç da alınamadı. Domates eylemleri özelinde söylüyorum. 2 liraydı, 3 lira veya işte 4 lira bekliyordu. Bir sonuç çıkmadı. Hala zarar etti üretici.
Ama bakın kimse bunu konuşmadı. Mesela ne yaptı Tarım Bakanlığı biliyor musunuz? Dedi ki 2400 liranın altında alırsanız ihracat izninizi kapatırım dedi salça fabrikalarına. Ve ondan sonra o 1400, 1500, 1600 liralar bir anda 2400 liralara çıktı.
Doğru.
Zaten daha fazla ne yapabilirdi? Çünkü bakanlık diyor ki kardeşim yaparken sözleşmen var mı? Hayır. Çünkü sözleşmelerde bir problem yoktu.
Evet, onlar da olmadı. Doğru.
Sözleşmesi olan, sözleşmesiz ektin.
Yani bana mı sordun ekerken? Hayır. Kime sordun? Ben kendime göre bunu ektim. Ona rağmen bu da bir başarıdır ve bu bir göstergedir. Bu çıkıp da kötü olarak atfedilecek değil, çıkıp teşekkür edilmesi gereken bir davranışı kimse konuşmadı sosyal medyada. Ne yazık ki.
Doğru. Maalesef işte eylemler.
Bu arada bu sene yaşanan bütün sıkıntılar yok diye söylemiyorum. Yani ben bir domates, biber ve karpuz üreticisi olarak ben hepsini sözleşmeli yaptım.
Evet.
Karpuzda çok ciddi 3 milyon liranın üzerinde zararım oldu. Biberde kendi salçamı yaptım. Yani kendime salça yaptırmak zorunda kaldım. Çünkü yani o gün gelince satılır vesaire dendi. Sözleşmeye yanaşmadı fabrika o zaman.
Evet.
Açıkta kaldı ürünüm. Mecbur salça yaptım kendime. Onu salça olarak satacağım ama herkes bunu yapamayabilir. Yani rezilliğini fazlasıyla yaşamış bir insan olarak şu Eylül ayında başlamış olan tip sözleşmelerden dolayı çok mutluyum.
Elbette.
Ama eğer süt tarafında tip sözleşme sınıfta kalırsa önümüzdeki sene aynı rezaleti yine yaşarız.
Evet, sözleşmeye hep vurgu yapıyorsunuz zaten her konuşmanızda. Şimdi yine Bursa Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği özelinde bir sorum daha olacak size. Bir BİTAP, bir yazılımınız var. Bunu biraz anlatın bize. Çünkü bu da sanıyorum Türkiye'de bir ilk olacak proje ve bayağı kapsamlı. Özellikle üretici nezdinde çok ciddi kazanımları olacak bir program. Ayrıntılarını yine sizden dinleyelim. Çünkü belki bu da yine Türkiye'ye örnek olacak bir proje. Buyurun.
Biz bunun örnek olmasını gerçekten diliyoruz. Gerçekten diliyoruz. Programın özünde şu var. Bu bir ıslah programı. Çünkü biz hep, ben bunu çok sık söylüyorum. Islah yapmayan ülkelerin ithalata mahkum oldukları aşikar. Islah yapan bütün ülkeler, Almanya, Amerika gibi ülkeler yurt dışına düve ihraç ederken, hayvan ihraç ederken biz hep ithalatçıyız çünkü ıslah yapmıyoruz.
Doğru.
Bu bir ıslah programı özünde. Ama biz sahadaki üreticinin ihtiyaçlarını gördük ve dedik ki, örnek veriyorum, Bursa'da ta Yenişehir'de bir üreticimizin satılık ineği var. Kemalpaşa'da da bir üreticimizin ineğe ihtiyacı var. Bunlar buluşamıyorlardı.
Doğru.
Yerelde buluşamıyorlardı. Ve biz burada birliği hakem olarak kurup, birliği araya koyup, Yenişehir'deki üretici birliğe bu konuyu haber verip, orada programdan görüp, birlik onları iletişime sokup, hani adaletin sağlanması, hile, sahtekarlık olmaması için.
Olmaması adına.
Birlik bu işten para kazanmıyor bu arada.
Evet.
Sadece özünde şey yapıyor, hakemlik yapıyor birazcık. Bu insanları birbirlerine buluşturması. Ondan sonra biz şöyle bir şey dedik. Dedik ki ya şeyde mesela Çin'de daha yeni o şeyin 100.000 sağmallık tesis var. 100.000 sağmal.
100.000 sağmal.
Valla bizim üyelerimizde 35 bin sağmalı var. Biz de dedik ki biz Bursa'daki süt üretimini tek bir çiftlik gibi yönetelim. Dolayısıyla veterinerler kayıtlarını buraya girsin.
Evet.
İnek bazında girsin. İneklerin fotoğrafları olsun. Hangi ineğin ne olduğunu bilelim. Yarın küpse düşerse gittiğimiz zaman hangi ineğin hangisi olduğunu bilmek ıslahın birinci şartı zaten.
Elbette.
Onun dışında hayvanın süt verimini ölçebilelim. Sonra da hayvanın mesela bir tedavi uygulandıysa ya bu hayvanı kestiremezsin, antibiyotik var. Veya bu hayvanın sütü 3 gün daha antibiyotikli sağılmaması gerekiyor gibi uyarıları insanlarla paylaşıyor. Çünkü bazı şeyler bilgisizlikten de kaynaklanıyor.
Çok doğru.
Bir de şu var. Mesela bugün bir veteriner geldi. 3 gün sonra başka bir veteriner çiftliğimize geldiği zaman serbest veteriner sil baştan olmaması için işte programımıza girdiği zaman, baktığı zaman aa evet bu hayvanı zaten bak 3 gün önce şu tedavi yapılmış.
Her şey sil baştan. Evet.
Dolayısıyla ben şimdi bunu uygulamayayım, bekleyelim veya şimdi şu tedaviyi deneyelim. Ondan sonra diyelim ki tatile gitmiş hep gelen veterineri. Bu arada başka bir veteriner geldi. Tatilden geri dönen veteriner de diğer veteriner hekim arkadaşının ne yaptığını orada görüp aa bak ben yokken şu uygulanmış, o zaman ben bir sonraki adım olarak da şunu uygulayayım diyebildiği bir sistem var.
Evet. Sistem.
Tabii bununla sınırlı değil. Bunun muhasebesel boyutu da var işin içerisinde, çok kapsamlı ama biz bu kapsamı dar olarak yavaş yavaş yayınlamaya başlıyoruz. Yem satışları WhatsApp gibi değil ama üreticilerin kendi aralarında mesajlaşabildikleri bir platform ve tabii ki hayvanların verileri. Yani doğan hayvanlar, ölen hayvanlar, çiftliklerdeki hayvan sayılarını anlık takip edebildiğimiz bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Mesela Bursa'nın bir bölgesinde ayak hastalıklarını çok gördüğümüz zaman veterinerlerin girişlerinde oraya mesela ayak sağlığı ile ilgili bir eğitim gönderme.
Sağlığı ile ilgili.
Başka bir yerde mastit görüyorsak oraya mastitle ilgili bir eğitim gönderme gibi fırsat yakalayacağız. Yani biz aslında dediğim gibi Bursa'yı sanki bir çiftlikmiş gibi. Ondan sonra süt verileriyle de yakın zamanda ondan sonra da rasyonların yapıldığı, artık belki ortak yem merkezinden yemlerinin götürdüğü çok daha kapsamlı bir yere doğru adım attıracağız. Bunun ilk ayağı bu programın yazılmasıydı.
Evet.
Sağ olsun arkadaşlar özveriyle programı yazdılar, bitirdiler ve biz şu anda bunun ilk denemelerini köy köy anlatıp bu köylerde yapıyoruz. Bu sene sonu itibarıyla bütün herkese işte Apple'da, Android'da bu programı indirip kullanmaya teşvik edeceğiz. Burada duyurularımızı buradan yapacağız. İşte yem hediyelerimiz olacak. Burayı programı iyi kullananlar öne çıkacak. Düve satış, alım, yani köydeki adamın işini kolaylaştıracak. Ama Akıllı telefon kullanmayı biliyorsa da rahatlıkla kullanabileceği. Hamza Efendi 87 yaşında, kullanmasın. Kullanmaya mecburiyeti yok. Yani bu saatten sonra şimdi ona onu öğretmeyebiliriz. Meraklı değilse, istemiyorsa kullanmadan da bütün hizmetlerimiz kendilerine devam edecek ama kullananların muhakkak buradan bir avantaj sağlayacaklarını şekilde zaten kurguladık programı.